Biz Erdekland'da, yani Erdek'te Erdekland diye bir yer var. Oraya geldik. Bakalım biz de bu sene ilk defa geliyoruz. Geçen sene çok niyetlendik. Fırsat olmadı. Evet, rüzgar da var. Bu sene de şimdi köyden çıktık az önce. Dedik eve gitmeden gidelim. Oradan da bir daha zaten Bandırma'da işlerimiz var. Gözlükler falan olmuş. Onları halletmemiz lazım. Şöyle 1-2 saat oyalanalım burada. Ondan sonra da zaten bir daha çıkarız. Sizlere de çekeceğim. Buraya biz kaç sene daha Oğuzhan yaşında var mıydı Özgür? Belki yoktu bile yani. Burası daha olmamışken gelmiştik biz. Hayvanlar vardı. Hala daha varmış gerçi. Bilmiyorum, bakalım sizleri de yanımda alacağım tabii ki. Şöyle bir çevireyim.
İşte.
Evet, burası arkadaşlar. Erdekland girişi. Şimdi giriş fiyatını falan tabii ki de öğreneceğiz. Biz de bilmiyoruz. Bakın. Böyle dinozorya koymuşlar. Hayvanat bahçesi. Ha, ayrı ayrı galiba.
Çocukları?
Bakın köpek.
Efendim?
10 yaşa kadar 50 TL.
Şurada.
Havuza refakat da 50 TL'ymiş.
6, 11.
O ne ki?
Aha.
Ekstra yapmışlar hayvanat bahçesine.
Ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi karşısı aqua.
Keşke şapkalarınızı taksaydınız.
Evde kaldı ki.
Öyle olur mu araba?
Arabada mı?
Arabadaydın işte.
Evet, sen benim arabada olduğunu. Evet, buraya.
Ben duyuyorum.
Müzik var oğlum.
Giyinme yerleri nerede?
<laughs> Evet.
Önemli olan o.
Wow, bak.
Ben maviden
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Çok sıcak yalnız. Aşırı bir sıcak var. Kime el sallıyor? Ana. Tanıyor mu da el sallıyor? <laughs> Turist Ömerler de hazır. Tamam mı? Hadi bakalım.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna get.
Evet arkadaşlar. Özgür midye yiyor. Bu arada biz havuzdan çıktık geldik.
Gözlüklerini aldık, evet.
Gözlükleri aldık. Oğuzhan'ın yeni gözlüklerini göstereyim. Evet. O yetecek mi sana? 2 tane kokoreç yedi az önce. <laughs> Şimdi midye yiyor.
Yiyorum. Bir 10 tane daha yerim belki. Böyle olmaz.
Waffle var burada yiyeceksen. Hani koklamaya çalışıyorum ne istiyorsun diye. <laughs> Çocuk nasıl bakıyor? Evet arkadaşlar, bu arada ben cilt bakımı randevusu aldım. Akşam saat 6'ya. Bakalım nasıl olacak? Merak ediyorum.
Ben merak ediyorum. <laughs> Nasıl bir şey olacak? Parasını nasıl öderiz?
Babam birazdan bayılacak, haberi yok.
Daha pazara gideceğiz.
Daha pazara gideceğiz. BİM'e gideceğiz.
BİM'e yarın da gitsem olur. Bak limon olur oralarda. Bak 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 yiyeceğim. Yiyeceğim mi? Azıcık ye.
<laughs> Kamera kayıt aldı. Evet, sen kaçındın. Ama yani sen dibine soktun sen de onu. Ama öyle yapılmaz. Ayıp.
Öyle yapılmaz.
Ayıp.
Çok ayıp yaptın. Seni şikayet edeceğim.
Tamam istemiyorum dersin ama öyle yapılmaz.
Polise ansage yapacağım seni.
Ah, sonuncu muydu?
Sonuncu değil ben. Şunu açsana, yağlı yeri. Polise.
Evet, Metehan pazara gidiyor.
Araba gelir.
Ne çok iş yaptık bugün.
Hayır buradan. Kenardan benim yanımdan ayrıl.
Bu yandan.
Düzgün tut. Böyle arkada tut. He.
Bugün çok iş yaptık arkadaşlar. Köyden havuza girdik. Havuzdan sonra gittik çarşıya.
Yorulduk ama ya.
Evet.
Su yordu.
Çarşıdan sonra pazara.
Su yordu. Birkaç bir şey ödemedim. Onlar beni çok yordu arkadaşlar.
<laughs>
Ondan sonra
Bu arada arkadaşlar yordu dedi. Ben de gözlüklendim. Bilmiyorum yakıştırdınız mı?
kaç para verdim söyleyeyim mi? Ayıp olmazsa.
Söyle.
İki gözle 8.000 lira para verdim. Gerçekten Oğuzhan'ın gözlükleri biraz farklı o işlem olduğu için.
Evet.
Normalde aslında 11'di. Sonra Zeynep'in gözünde birazcık şeyleri inceltmeleri göz ardı ettiler. Şey yapmadılar. İndirim yaptılar. Oğuzhan da hiçbir değişiklik yapmadı.
Değişiklik olmadı.
7800 lira verdim. 200 de kapora verdim. 8000 liraya gözlük. Şu an yürüyecek halim yok. 2 tane yarım ekmek kokoreç yedim.
Üstüne bir de midye yedi, gördünüz zaten.
Yine yedim. Ya yürüyecek halim yok. Sinirden yemeğe vurdum kendimi artık.
Evet, şimdi pazara gidiyoruz arkadaşlar.
Mete gel yanımda. Araba gelir.
Kaldı.
Gel.
Az kaldı değil mi?
Burada kenarda.
Biraz da pazarı çekeyim size diyeceğim. Şarjım bitiyor ama yedek şarjım yanımda. Hemen değiştireceğim. Hadi o sen.
Hızlı
Şimdi pazar fiyatlarını falan merak ediyorsunuz. Geçen hafta uygundu arkadaşlar. Gerçekten yani, hatta annem falan da şaşırdı nasıl falan diye ama bakalım bugün normalde pazar değil. Bugün çarşamba pazarı, böyle ufak bir pazar kuruluyor buraya. O pazara gidiyoruz. Zaten fazla bir ihtiyacımız da yok. Öyle saat 6'ya doğru da ben bir daha güzellik merkezine gideceğim. Cilt bakımı yaptıracağım. Bakalım şimdilik durum böyle. Havalar çok sıcak. Mert'i de yolcu ettik. Diyorum ya baya baya bir şeyler yaptık yani bugün. Evet, ben gerek yok oğlum. Yo, bildiğin yine büyük pazar kurulmuş Özgür. Ya karpuz. Evet bakın 5 tane 20 lira, 4 tane 20 lira. Kafam kadar. Evet.
Gel gel kullanayım onu. Çok seviyorum. Gel sen gidelim. He?
Evet bakın sarımsağın kilosu 30 lira. Erik 10 lira. Maydanoz 2 TL, 5 TL.
Domates var mı?
Domates alacağız. Fasulye 16.
Gel bakalım.
Bakın fasulye 15, biber 7, 15 lira. Bakın 5 lira domates. Yani 5 lira domates, 5 lira salatalık. Şimdi ben dediğim zaman uygun diye bana kızıyorsunuz ama 5 lira yani. 8 lira, 7 lira. Bakın 7 lira tarla yerli diyor. Biber var.
Biber var. Bir kilo vereceğim mi abla?
Ondan sonra salatalığımız da yok ama kalmamış. Bakın. Ha, biber pahalı mesela 15 lira. Acı biber 20 lira. Patlıcanlar 10 lira.
Acı mı bunlar, tatlı mı?
Limon. Tatlı yazıyor.
Ha, o zaman yarım da bundan ver abla sen.
Yani. Bakın dereotu 5 lira. Limon var mı? Limon var. Bak. Gördün mü? Bakın. Tane 5 lira. Dur. Taze soğan herhalde.
Marul 6. Bu taraftakiler 7. Tamam, onu koy abla sen. Başka? Yok, almayacağım ondan.
Havuç lazım mı?
Havuç lazım değil. Bu baban geçsin bu tarafına <laughs> parasını versin. Dereotu 5 lira. 4 lira. Bu ne otu bilmiyorum. Roka mı bu? Rokaymış arkadaşlar. <laughs> Yani.
Tamam burası.
Hadi burası tamam. Hadi bakalım. Aa, maydanoz almadık. Özgür maydanoz. Bakın 2 lira.
Maydanoz mu?
Evet, bir tane al. Ha, bir tane al. Hadi bakalım.
Gel üzüm bakalım. Gel üzüm alalım.
Ne?
Patates alalım.
12 lira. Bakın. Nerede patates?
Gel patates alalım.
Bakın şöyle gösteriyorum size. 10 lira, 12 lira, 15 lira. Üzümün kilosu 20 lira.
Ben bunu seçtim ama çok lazım.
Hadi.
Domatesimiz var mı?
Soğan var galiba, patatesimiz yok. Bakın 5 lira patates. Soğanlar 8 lira. Patatesler 5 lira. Soğanın kilosu da 6 lira. Bakın 10 lira. Ha? Ne kadar fasulye amca? 20 lira. Bak bakalım.
Ver bir kilo dayı.
Evet, fasulyenin kilosu 20 lira arkadaşlar. Tabii tazeymiş, onu da söyleyelim. O tarafta 10 liraya da var. Salatalık alacağız.
Aha bu tersi.
Buyur dayı.
Bakın salatalık 6 lira.
Hadi gel. Hadi hayırlı işler abi. He? Tamam ben alacağım. Hadi gel.
Biber var. Domates aldık. Salatalık alacağız. Bak şurada var galiba. Gel. Evet. Muz 25 lira kilosu. Bak bunun burada 10 liraya da var.
Afiyet.
20 lira. Ama buradaki salatalıklar köy salatalığı diyor ama oradaki öyle diyor ama.
Köy mü diyor? İyidir.
Soralım şunu.
Göz gezdirelim diyorum.
Kalbim bak. Bak. Bak nasıl atıyor. Tik tak.
Nasıl atıyor?
Tik tak diye atıyor.
<laughs>
Sen beni kalpten götürmek istiyorsan söyle. Bunlar oyuncak bak, mısır alacağız mı? Güzel mısır. He?
Gerek yok ya.
İyi yazın. Muzumuz var. Bunu almadım biz. Kızanlar burada yemiyor. Ha bak buraya çerezciymiş.
Ya
Bugün çarşamba, yukarıda çerezci mi var? Cumartesi günü açıyor.
yukarıda normalde çerezci.
Ama çarşamba açıyorlar mı onu bilmiyorum.
Tamam bakacağız. Yumurtalar pahalı ama gerçekten. 55-50.
Araba gibi yapıyor demek.
Heh, dur Özgür.
Ne istiyor?
Biber tatlı.
Tatlı.
Biber acı. Çok mu acı?
<laughs>
Acı da var, tatlı da var abi. Yenilebilir acı yani. O sert acı değil yani.
Ha, yenilebilir acı.
Tamam.
Şunu ben bir alayım o zaman.
Bir tane tatlı al.
Bir tane de tatlı alayım.
Baharat da ister misiniz abla?
Baharat sağ ol abi. Şunları alayım ben şimdilik.
Karabiber, kırmızı biber, peki abla.
Yok sağ olasın.
Bunlar yemeklik değil. Bunlar kahvaltılık.
Kahvaltılık ondan aldım zaten.
Orijinal yani, iyisi.
Ne kadar fiyatı?
Ne kadar abi orada?
25 lira bu
25 bir tanesi.
İkisi 50 lira.
Evet, aradığınız her şey var arkadaşlar.
Baharat, nane, kekik, kimyon ayrıyetten isterseniz buyurun.
Görüyorsunuz.
Olsan. Al koy.
Efendim koy arabaya. Bakayım burada neler varmış.
Al bak bakalım.
Sayın abi buyurun.
Dur oğlum.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Afiyetle yiyin. Sağ olun.
Bu neymiş?
Güzel.
Ihlamur, şehriye. Aldın mı? Tamam mı?
Aldım, hadi gel.
Hadi bakalım. Gel bakalım.
Değil mi?
İstiyor musun? Al yapayım madem.
Ama nasıl bana, ben anlamadım. Abi öyle var, bir öyle.
Her şimdi.
Ha, küçük tava diyor.
Evet, küçük tava.
Kolay gelsin.
Ne kadar bunlar?
Ben oradan getiririm daha iyi. Ne oldu Özgür? Bakıyorsun. Sen kendine kadar bunu görebilirsin.
Evet arkadaşlar, size bugün de bahsettiğim gibi güzellik salonuna geldim. Şimdi ben lafa, bu biliyorsunuz ben bu konularda pek tecrübesizim. O yüzden lafı sahibine bırakıyorum. Şöyle bir merhaba diyelim kendisine.
Merhaba, merhaba.
Evet, şöyle bir ismini, cismini, <laughs> neredesin? Kendisi bu arada çok heyecanlı. Onu da söyleyeyim, mazur görün.
Evet.
Benim ismim Kübra. Liva Güzellik Merkezi'nde çalışıyorum. Burası 81 ilde 145 tane şubesi olan bir yer. Yani tüm illerde çalışıyoruz. Türkiye'nin her yerinde şubemiz var.
Evet.
Bugün hidrofacial yapacağız Zeynep Hanım'a. Onun gözenekleri var. Çok fazla kapalı komedonları var. Onları güzelce temizleyeceğiz. Siz de bunlara şahit olacaksınız.
Evet. Evet.
Biz Balmı Kang'la çalışıyoruz zaten.
Hı hı.
Şöyle, bu kayısı peelingimiz, bu yüz temizleme jeli, bu da aynı zamanda güneş kremi.
Hı hı.
Bunun birçok ürünü var. Beyazlatıcı kremi var, toniği var.
Hı hı.
Zaten cihazlarda da bunların hepsini kullanıyoruz. Yaparken de göreceksiniz işlemi.
Evet. Şimdi.
Cilde aslında doğru ürünler kullanılması çok önemli.
Evet.
Kozmetik olmaması. Sağlık Bakanlığı ya da dermatolojik olarak onaylı olması çok önemli.
Evet.
Şimdi gözlerini kapatacağım senin.
Hı hı.
Buhar vereceğiz. Peeling uygulayacağım. Buharla beraber gözeneklerin daha çabuk açılsın diye.
Hı hı.
Şimdi Skin Scrubber'la ölü derilerini alıyoruz.
Hı. Gösterelim. Evet arkadaşlar, yüzümden daha hiçbir işlem yapmadan çıkan pislik.
<laughs> Şimdi vakum işlemine geçiyoruz.
Evet.
Bu benim elimle ya da komedonla çıkaramadığım gözenekleri açacak ve içindekileri çıkaracak.
Hı hı. Hadi bakalım.
İçinde CH solüsyonu var.
Tamam.
Bu gözenekler için özel bir solüsyon. Şöyle elime geliyor zaten.
Hı hı.
Şimdi burun bölgesine evde yapılırken böyle çalışılması gerekiyor.
Hı hı.
İlk önce solüsyonu böyle tutturarak sıktırıp sonrasında çekiyoruz.
Evet bakın. Bu da güzel kızçemiz. Burada hep güzel kızlar var. Bandırmaya gelin.
<laughs> Evet Nazlı, bizim tanıtımımızı yapsa.
Ben mi? <laughs>
Evet. Şimdi radyo frekans işlemi yapıyoruz. Bu hiçbir şekilde acı vesaire vermiyor. Sadece buz etkisi yaratır yüzde.
Çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi.
Hoşçakalın. Gelin gelin buyurun, bekliyoruz.
Çıkın çıkın gelin. Evet arkadaşlar, size içerisini de şöyle bir göstereyim. Evet bakın. <laughs> Şöyle gayet güzel. Burada bekleme yerleri var. Daha sonra sizi yukarı alıyorlar. Böyle şöyle şurasını da göstereyim. Evet, burada gösterdiği ürünleri de alabilirsiniz. Size açıklama kısmına hem Instagram adresini hem adresini yazacağım. Mutlaka uğrayın. Ben memnun kaldım. Siz de kalırsınız diye düşünüyorum.